Gel.
Monsieur, Papaz Efendi sizinle görüşmek istiyor.
İçeri.
Papaz Efendi, buyurun.
Ah, Fransa bizi yalnız bırak. Merhabalar, nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Lütfen oturun. Lütfen buyurun. Ziyareti neye borçluyuz? Sizi göreli çok uzun zaman olmadı.
Monsieur Pierre, yaptığınız yanlıştan dönmeniz adına sizi ikaz etmeye geldim.
Oh, yaptığım yanlıştı. Ben düşünüyorum son zamanlar yaptığım bir yanlış. <laughs> Bulamıyorum.
Doktor İbrahim Bey'e Aziz Bey'i tedavi etmesi için izin verin.
Oh, o imkansız. Doktor burada çalışması için yasalar izin vermiyor.
İkimiz de bunun böyle olmadığını biliyoruz Monsieur Pierre.
Ne ima ediyorsunuz?
Siz Aziz'in ölmesini istiyorsunuz, ondan intikam alıyorsunuz.
No, bu çok çirkin bir itham. Bu çok çirkin bir itham ve sizin gibi bir din adamına hiç yakıştıramadım. Konuşma bitmiştir. Merci. Gidebilirsiniz.
Ama benim söyleyeceklerim bitmedi Monsieur Pierre. Düğündeki hadiseyi sizin tertip ettirdiğinizi biliyorum.
Ciddi bir suçlama. Var mı elinizde ispat?
Çocuk konuştu.
<laughs> Ölüler konuşamaz.
Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Onsuz hiçbir şey var olmadı. Işık karanlıkta parlar.
Ve karanlık onu alt edemedi. Merci. Buyurun.
Bütün bunları bildiğiniz halde Monsieur Pierre, siz karanlık tarafta olmayı seçiyorsunuz. Bu yaptıklarınız sizi cehenneme götürür.
Belki ben cehennemde yanmak istiyorum. Fakat bu bile ucuz değil. Bunun da bir bedeli var. Merci.